Ya güvenlik olarak çalıştığımı benim saklayacak bir şeyim yok. Ben söylediğimde insanlar daha da şaşırdı. Nasıl yani Türkiye'de üst düzey yöneticiydin, orada güvenlik yapıyordun ama aileleriniz var. Her şeyi bırakıp geliyorsun. Buraya geldiğinizde bambaşka bir çevre, hiçbir şey bilmiyorsunuz. Belki turist olarak bulunduğunuz bir ortama gelip sıfırdan başlıyorsunuz. Ve burada yaptığınız iş ne olursa olsun işinizin değeri size ödeniyor. Kader cesurlara güler. Dolayısıyla cesur olmak zorundasınız. Ama buraya geldiğimde sakinliğe alışamadım.
Kaç Kere Baştan Başlanır'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün yine e, hikayesini okumak için sabırsızlandığım e, bir konuğum var yanımda. E, kendisiyle konuşacağız. Yine e, başka bir meslek sahibi ama yine burada e, başka işler de yine yapmış olan e, tecrübesini, hikayesini, e, zorluklarıyla, güzellikleriyle, e, bütün bu durumların duygusunu nasıl etkilediğiyle ilgili konuşmamıza hemen başlamak istiyorum. Deniz Özilhan, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş,
Nasılsınız? İyi misiniz? Her şey yolunda mı?
hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. İyiyim. Umarım siz de iyisinizdir.
Bizler de iyiyiz. Havalar da ısınmaya başladı.
İnşallah diyelim.
Şimdi ben merak ediyorum. Ee, kendinizden biraz bahseder misiniz? Ee, siz geleli Ankara Anlaşmalısınız.
Ankara Anlaşma.
Kaç sene oldu buraya geleli? Ee, asıl işiniz ne? Ee, ve e, hikayenizi biraz dinleyeceğim sizden, siz biraz başladıktan sonra.
Tabii ki. Ee, biz geleli bu sene dokuzuncu senemiz. Ee, iki bin on beş Kasım'ından itibaren İngiltere'deyiz. Ankara Anlaşmalıyız ailece.
Hı hı.
Ağırlıklı olarak e, hukukçuyum Türkiye'de. yirmi beş yılı geçtim. E, İstanbul Barosu üyesiyim. Ve e, uluslararası şirketlerde ağırlıklı olarak çalıştım. En son gelmeden önce de yine bir uluslararası şirketin hukuk baş müşaviri olarak görev yapıyordum. E, avukatım.
Yani aslında avukatsınız. Hı hı.
E, yirmi beş yıldan fazla da icra ettim mesleğimi Türkiye'de.
Hı hı. Sonra?
Sonra e, buraya geldik. E, tabii ki ilk geldiğimde yine aklımda mesleğimle bağlantılı bir şey yapma vardı haliyle.
Hı hı.
Yani e, çünkü e, uluslararası şirketlerde çalıştım. E, birden fazla yabancı dil biliyorum.
Hı hı.
Aynı zamanda uyum yöneticisi, kişisel veri koordinatörlüğü gibi rollerde aldığım için buraya dön geldiğimde de bir yine uluslararası şirketlerde e, E M A bölgesi işte ya da herhangi bir şekilde e, İngiltere içi değil ama İngiltere dışında danışman avukat rolü bulabileceğimi düşünüyordum. Hatta ilk geldiğimde böyle bir rol de çıktı. Ondan sonra ve o rol e, gayet iyi bir şekilde giderken birdenbire E, Brexit, referandum sonuçları ve o referandum sonuçlarından sonra ortaya çıkan belirsizliklerle e, biraz e, o geride kaldı.
Hı hı.
E, rol iptal oldu. Tabii bu arada biliyorsunuz Ankara Antlaşması'ya geldiğinizde önce bir senelik vizeyle geliyorsunuz.
Hı hı.
E, vize süreniz azaldıkça bu sefer tabii sponsorluk kimse vermek istemediği için iş bulmanız daha da zorlaşıyor. Uzatmayı bekliyorsunuz. Böylece bir dokuz ay çalışmadan geçti. Sonra e, dokuz ay çalışmadan geçti ama yavaş yavaş da sıkılmaya başlıyorsunuz tabii. Bir yerden bir şeye başlamak istiyorsunuz.
Bu arada siz, e, Türkiye'deki işinizden istifa edip mi geldiniz?
Ayrılarak geldim.
Hı hı.
Türkiye'deki işimden ayrılarak geldim. Ee, eşimin kendi şirketi vardı.
Hı hı.
O da buraya geldiğinde kendi yeniden bir şirket kurdu Ankara Antlaşması'yla.
Hı.
İki kızımız vardı. Onlar burada okula başladı. Ve e, Türkiye'deki e, iş hayatını bir yerde o an için dondurarak veya durdurarak buraya geldik ve tekrar başladık.
Yani eviniz o, evinizi kapatmadan geldiniz. Tekrar gidebilme ihtimaliniz ol-, olabilir diye herhalde bıraktınız.
İlk sene kapatmadık. Tabii. İlk sene kapatmadık çünkü onu da bilinçli olarak yaptık. İki tane kız çocuğumuz var. Yaşları o dönemde daha küçüktü.
Hı hı.
Sonuçta e, alışılır, alışılamaz, buraya uyum gösterilir, gösterilemez.
Evet.
Ama en azından bir deneme mantığıyla gelmiştik.
Hı hı.
Sonra çocuklar uyum göstermeye başlayınca zaten e, birinci sene sonunda da üç sene uzatmayı da meşhur üç senelik uzatmalarımızın ilkini de alınca Türkiye'deki evimizi kapatıp artık yavaş yavaş buraya, buraya odaklanmaya başladık.
Tamamen buraya. Hı hı.
Ama zaten o kararı verip buraya gelmek zaten apayrı başlı başına bir şey olduğu için, çünkü bir yerde her şeyi sıfırlıyorsunuz yani. Yeni bir ülkeye geçip yeniden bir şeye başlamak. Dolayısıyla o üç sene uzatma da artık bize o başlangıcı devam ettirmek için bir güç oldu. Uzatmamızın geldiği gün ben burada yeni bir işe başlama için teklif aldım ya da yani başvurum kabul edildi.
Ama sanırım bu bambaşka bir iş.
Bu tamamen başka. Hiç
Şimdi en heyecanlı yerine geliyoruz bence. Burada bir, e, virgül koyup şunu sormak istiyorum. E, dediniz ya işte, e, kendi işime dair birkaç şey işte olabilirdi fakat iptal oldu Brexit'ten de dolayı. Ama siz şey yapmadınız değil mi böyle illa kendi işimi yapacağım değil, başka şeyleri de biraz açıktınız anladığım kadarıyla. Biraz da uzun yıllar mesleğinizi yapmış olmanın verdiği yorgunluk da olabilir mi? Belki başka bir şeyler de denemek istemenin sebebi ya da bu, bu, bu durumdan korkmuyor olmanın sebebi.
şimdi şimdi e, Türkiye'de avukat olup e, yorulmamak mümkün değil. Yani e, birçok sorun var.
Hı hı.
Bir de bunu yirmi beş sene. Yani bunu bu yorgunluğun, bu e, çünkü yaşanan stresin e, ve onun getirdiği diğer e, zorlukları inkar etmiyorum.
Hı hı.
Bunun getirdiği bir şey var ama Başta da bahsettiğim gibi belki çocukluğumun Almanya'da geçmiş olması, biraz gurbet şeyini, bir de, eee, bu karar bir günde verilmedi.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu eşimle beraber uzun yıllar üzerinde belki de düşündüğümüz, çalıştığımız ve bayağı bir, eee, araştırma yaptığımız bir konuydu. Yani bu ka-, eee, bu kararı almaktaki en büyük şeylerden o yorgunluk tabii ki var ama bir de içinde bulunan koşullar ve Türkiye'deki durumlar, e, çocukların eğitim hayatı, geleceği. E, bir de tabii be-, şey vardı, yani kendimi bir şekilde hazırlamıştım. Yani ben buraya geldiğimde illaki bu mesleği yapacağım diye gelmedim.
Hı hı.
Ne iş olsa yaparım. Yani mesleğimi yapmak tabii önceliğimdi.
Hı hı.
Ama o mesleği yapamıyorsam da, e, yani bir nevi karalar bağlayıp oturmayıp, yani gerekiyorsa, e, garsonluk da yapmak veya herhangi ne iş olursa yapmak konusunda kendimi hazırlayarak gelmiştim.
Şimdi soruyorum. Başvurunuzun kabul edildiği iş neydi?
Ba-, e, başvurumun kabul edildiği uzatmadan hemen sonraki iş güvenlik görevlisi işiydi.
Hı hı.
E, ilk olarak Wembley Stadı'nda güvenlik olarak. Onun, e, özel bir lisans almanız gerekiyor. Onun özel bir kuruluşu var. Oraya kayıt olmanız gerekiyor. Önce orada başladım.
Yani stada girenleri arıyorsunuz herhalde ya da bir olay çıkarsa müdahale ediyorsunuz gibi ben ha şu an düşünmeye çalışıyorum.
Ara, o da var. Tabii.
O mu?
Onun, odur.
Hı hı.
Yani stada girerken arama da yapıyorsunuz. Ee, stat içerisinde, e, maç oynanırken veya herhangi bir eğer şovsa, e, konserse o dönemde dolaşıyorsunuz.
Hı hı.
E, alkolü fazla kaçıran varsa, e, ya da işte bir olay çıkartmaya yeltenen varsa ekip olarak geziyorsunuz. E, beş kişilik ekip olarak onları alıyorsunuz ve stadın dışına çıkartıyorsunuz. Orada da polis devreye giriyor zaten.
Hı hı.
Onları devralıyor. Ama, e, o Wembley'de çok fazla aktivite olmadığı için tekrar, e, benzer bir şeye baktığımda ilginç olarak ya başka bir iş çıktı. O da, e, data center'da güvenlik görevlisi olmak. Ama bu data center'da güvenlik görevlisi, e, o data center'ı kuran şirketin, e, sahip olduğu alanlarda güvenliği sağlamak.
Hı hı.
E, bu üst araması dahil, e, dahili kameraların incelenmesi, alarm sistemlerinin, e, devreye girmesi halinde onun incelenmesi dahil birçok aktiviteyi kapsayan bir işti.
Eee, bu duyguyu merak ediyorum. Yine çok her konuğuma sorduğum sorulardan biri ki programın zaten asıl amacı bu. Bu işi yaparken hiç bilmediğiniz bir şeyin içine girdiniz ama sizin, eee, bütün, eee, tecrübeniz bambaşka bir şey üzerine. Sorguladınız mı o esnada kendinizi? İşte, ben bunu neden yapıyorum tarafından değil ama, eee, Hani ne oluyor ya? Yani dediniz mi kendinize, böyle bir düştünüz mü ya da ya da çok hani sonuçta dirsek çürüterek emek ettiğiniz bir, e, işiniz vardı. E, yani ne, ne hissettiniz o aralıkta, onu merak ediyorum.
Şimdi tabii şöyle bir şey var. Yani ne kadar siz gidip kursa da gitseniz, eğitim de alsanız, orada size bazı şeyleri gösterseler de başladığınız zaman bir bilinmezlik. Zaten yenisiniz, yeni bir ülkedesiniz. Yani turist olarak gelseniz bile yaşamaya geldiğinizde sistemini bilmediğiniz, insanını bilmediğiniz, e, yepyeni bir ülkede yeniden sıfırdan bir şeyler kurmaya çalışıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu çerçevede yepyeni bir işe başlıyorsunuz. Tabii yani insanın korkuları oluyor, olmaz mı? Yani ilk defa gidiyorsunuz, neyle karşılaşacaksınız bilmiyorsunuz. Yani, e, daha önce ne statta güvenlik yap, görevi yaptım, seyirci olarak bulundum. Ama ya da ne, ne data center'da bulundum. Şimdi neyle karşılaşacağınızı bilmiyorsunuz. Yani nasıl gidecek, ne olacak? Bir de yani ne olursa olsun ilk defa gidiyorsunuz. Bir yapabilir miyim düşüncesi kafanızda oluyor. Ya ben bunu yapabilir miyim? Bana uygun mu? Ama şu da var, şunu da inkar edemem. Yani bu işe başlarken geçici olarak diye başlamıştım. Yani kendime yine uygun ya da işte kendi yaptığım daha önceki tecrübeme uygun bir iş bakarken bu Brexit'ten dolayı başladım, bulayım diye şey yaptım. Ancak data center hayatımda görmediğim bir şeydi. Yani filmlerde gördüğümüz işte Terminator olsun, diğer başka bir sürü filmlerde gördüğümüz data center'ların bir film.
Neyin dataları var orada?
Burada bildiğiniz server odaları ve bu datalar burada birçok müşterilere e, e, burada imkan, e, kiralama imkanı tanıyor. Birçok kişinin B B C olsun, ne bileyim Netflix olsun ya kendi serverları orada depolama için kullanılıyor ya müşteri dataları tutuluyor.
Hı hı.
E, bu bugünlerde bu dönemin en popüler yeni gelişim alanı. E, çünkü özellikle pandemiden sonra e, dijital ortamdaki e, rekabet arttığı için inanılmaz bir derecede talep var yeni data center'ların.
Bunu hiç duymamıştım daha önce.
Pandemi dolayısıyla o buradaki e, kapanmada e, özellikle internet üzerinden satışlar inanılmaz derecede ve gerçi başka bir alternatif de yoktu.
Hı hı.
Herkes internet üzerinden tedarik edebiliyordu her şeyi.
O zaman sizin işiniz bayağı zordu yani bir taraftan da.
İlk başladığım dönemlerde o kadar zor değildi. Yani daha yeniydi. O zaman yani çalıştığım şirketin e, de şeyi yeniydi.
Çünkü içeride milyon dolarlar yatıyor.
Ama e, tabii yani o inanılmaz bir şey. Yani biraz da şey benim ilgimi çekti. E, bu mesleğe geçici olarak başladım ama Kişisel verilerin korunmasıyla ilgili bir hukukçu olarak çalıştığım için o konuda şey o konuda da çalıştık.
Alanınız bu muydu? Hı hı.
Türkiye'de uluslararası şirketlerde çalışıyorsanız her alanda bilgi sahibi olmak zorundasınız. Ee, ve bunu hep teoriydi bizim çalıştığımız yasal düzenlemeler. Ama ilk defa kişisel verilerin fiziki koruması, yani data center'larda kişisel veriler de var. Bunların fiziki korumasıyla da karşılaştığımda ilgimi çekti.
Hı hı.
Bir şekilde de hukukla o şekilde bağlantı kurdum.
Çalışanlar, e, iş, iş yeri sahipleri ya da sizin üstünüzde olanlar da biliyordu bunu, değil mi?
Tabii hukukçu olduğumu, yani daha önce ne iş yaptığımı soruyorlardı ve hukukçu olduğumu söyleyince yani şaşırıyorlardı açıkçası.
Hı hı. Hı hı.
Neden, niye? Tabii bu arada bazı şeylerde de yaş faktörü giriyor. Olmadığınız bir ülkede yeniden giriyorsunuz ve bazı rollere de bu sefer tabii ki daha genç veya daha az tecrübeli insanlar istendiğinde siz bu sefer de fazla tecrübeli kalıyorsunuz.
Hı hı.
Bazen bunlar da karşımıza çıktı. Ee, bazen de yine e, vize ve o sorunlar ortaya çıktı. Yani her şey tamam gidiyorsunuz, son dakikada e, sizin kalıcı vizeniz yokmuş. Evet yok ama uzatma hakkım var dediğiniz zaman da biz kalıcı vizeli istiyoruz. Bunlarla da karşılaşıldı.
Bütün bunlar olurken e, yaptığınız işi Türkiye'deki arkadaşlarınız nasıl karşıladı? Yani neler söylediler?
Şimdi öncelikle böyle bir karar alıp buraya gelmeye karar verdiğimizi söylediğimizde e, büyük bir şaşkınlık oldu.
Nasıl gördüler bunu? Hı hı.
Çünkü içinde bu yani yaptığım, görev yaptığım şirket, içinde bulunduğumuz sosyoekonomik koşullar insanlara biraz bu kararı alınca e, şaşırmalar, insanların şaşırmalarına sebep oldu. Ee,
Yani aslında konfor alanından nasıl çıkabildiğinizi sorgulayıp merak ettiler.
evet. Evet, bir kısmı e, konfor alanını nasıl bırakabildiğimi, nasıl çıkabildiğimi, böyle bir konfor alanı varken neden böyle bir karar aldığımız ailecek onu şey yaptılar. Bir kısmı bunu biraz kendilerine veya işte içinde bulunduğumuz şeye diyeyim, topluma karşı biraz kaçmak olarak e, algıladılar. Ya açıklamaya çalıştık kendilerine bunu neden böyle olduğunu. Ama özellikle e, konfor alanından çıkıp bambaşka bir ülkeye gelmek onları biraz şaşırttı. Birçok kişi de e, çalıştığım şirketten aldığımız bir görevden dolayı buraya geldiğimizi düşündüler. Ama iş şeye çıkınca, e, Ankara Anlaşması olduğu anlaşılınca e, insanlar daha da şaşırdı. Özellikle bir senelik vizeyle buraya gelme konusu ilgilerini çekti.
Yani bunu özellikle yapmış olmanıza artı şaşırdılar diyelim.
Artı şaşırdılar. E, ya güvenlik olarak çalıştığımı benim saklayacak bir şeyim yok. Ben söylediğimde insanlar daha da şaşırdı. Nasıl yani Türkiye'de üst düzey yöneticiydin, orada güvenlik yapıyordun ama Ya benim için bu önemli değildi. Halen de değil. Ee, ve orada yaptığım işin bana verdiği ekstra konfor alanı, yani daha önce de bahsettiğim işte iş bittiğinde iş bitiyordu gerçek anlamda. Eve gittiğimde kafamda herhangi bir işle ilgili bir şey kalmıyordu. Ee, başlangıç bitiş saatleri belliydi. O bana verdiği konforu, bu işin bana verdiği konforu anlamadan, anlamakta biraz zorluk çeken arkadaşlarımız, dostlarımız oldu.
Peki şimdi ne düşünüyorlar <laughs> işinizle ilgili?
Şimdi işimle ilgili tabii çalıştığım şirketin bilinirliği, içindeki rolüm, içinde şu anda fiziki güvenlik müdürü olarak çalışıyorum. Bunun getirdiği şeyle daha çok takdir olarak yansıyor.
Dönmeyi düşündünüz mü hiç?
Açıkçası düşünmedim, düşünmedik de.
Hı hı.
Ee, şöyle, ilk başta geldiğiniz zaman, her şeyi bırakıp buraya geldiğiniz zaman bir özlem oluyor. Yani sonuçta benim iki üç sene sürdü.
Ne kadar sürdü sizinki? Hı hı.
Yani onu inkar etmeyeceğim, sürdü. Çünkü her ne kadar ben yedi yaşıma kadar Almanya'da da olsam ondan sonra yani otuz seneden fazla, otuz beş seneden fazla ben İstanbul'daydım. Bütün okul hayatım, eğitimim, her şeyim İstanbul'da geçti. E, alıştığınız bir çevre var, dostlarınız var, arkadaşlarınız var, e, bir aileleriniz var. E, her şeyi bırakıp geliyorsunuz. E, buraya geldiğinizde bambaşka bir çevre, hiçbir şey bilmiyorsunuz. E, belki turist olarak bulunduğunuz bir ortama gelip sıfırdan başlıyorsunuz. E, tabii bunun getirdiği bir şey oluyor, bir özlem oluyor. E, duygusal bir ne bileyim, e, zorlanma oluyor zaman zaman. A, ama zaman içerisinde bunu da şey yapabiliyorsunuz, kontrol edebiliyorsunuz.
O gurbet, hasretlik duygusu çok yükseldiği zamanlarda Londra'da ya da İngiltere'de bunu nasıl giderebiliyordunuz?
Açıkçası yani o gurbet hasretliği ayrı bir şeydir.
Ya da giderebiliyor muydunuz?
Ee, yani ben bir de çünkü Almanya'da yaşadığım için yani size normalde İstanbul'da yaşadığınız zaman hiç aklınıza, hayalinize, fikrinize gelmeyecek şeyleri istetir bazen. Öyle aradığım bir şey değildi ama mesela ilk geldiğim zaman orada kokoreç isterdim. Yani kokoreçi özlerdim. Burada da yoktu şeydi. Neyse mesela donmuş kokoreç geldi artık. O biraz şimdi de mesela hiç burada olduğunu bilince de istemiyoruz insan yani örnek olarak.
Hmm.
Ama ne oluyordu? Ee, mesela pandemide ilginç bir şey. Ee, bir şey üzerinden, e, WhatsApp üzerinden görüntülü ya da başka Zoom üzerinden rakı muhabbetleri yaptık arkadaşlarla. Hem evde kapalısınız hem şeysiniz. Mesela o ilginç geldi, o değişik geldi. Yani Türkiye'ye gittiğiniz zaman da tek bir nevi oradaki işleriniz yoksa eğer, yani orada eskiden beri var olan arkadaşlarınızla, dostlarınızla bir araya gelmek. Yani daha çok gittiğinizde Onlarla vakit geçirmek. Yani ben hatırlıyorum ilk geldiğimiz ikinci senesi miydi, üçüncü senesi, bir on beş gününe gitmiştik. İstisnasız on beş gün ben dışarıdaydım arkadaşlarımla ve değişik değişik arkadaş gruplarıyla paylaşıyorum.
Döndüğünüzde keşkeyle dönmek istemiyordunuz çünkü.
Yani insanlar şey de geliyordu, yani o talep de geliyordu. Yani benden, benim orada olduğumu bildiğim zaman sağ olsunlar görüşmek isteyenler de oluyordu. E, döndüğümüzde ise yani e, şeydi, o bizi böyle bir depolamış oluyordunuz o şeyleri, devam ediyordu. Ama zaman geçince buradaki hayatı da alıştıkça, burada da yavaş yavaş oturunca, bu sistemin içine girince de bunlar da biraz şey oluyor, daha rahat olabiliyorsunuz.
Şimdi bu programı yapmamdaki en önemli sebeplerden bir tanesi aslında çok şeyin güllük gülistanlık olmadığını biraz da anlatmaya çalışmak, konuklarımla konuşarak da e, anlamaya ve aktarmaya çalışmak.
Hı hı.
E, siz bu yola çıktığınızda e, bu yolda hangi alışkanlıklarınızı, taraflarınızı bırakıp yeni neler edindiniz ve şimdi baktığınız yerden kendinizi nasıl görüyorsunuz ve nasıl tarif edip yorumlarsınız?
Açıkçası e, ne, nereden bakarsanız bakın bir emeğiniz var. Okumuşsunuz, çalışmışsınız, bir birikiminiz var. Buraya geldiğinizde eğer aynısını birebir isterseniz bu büyük bir şey oluyor. Hayal kırıklığına gidiyorsunuz.
Hı hı.
Çünkü burası, burada sıfırdan başlıyorsunuz. Olmadığınız bir ortama, yani bir nevi Matrix'te bambaşka bir alan, boyuta geçiyorsunuz.
Boyuta geçmek.
Şimdi ben bunlara kendimi e, iyi hazırladığımı düşünüyorum. Yani o tabii belki bunu işte Almanya'da büyümenin getirdiği bir şey de vardı. Yani ilk
Eşinizin desteği de keza.
ya ailece olmak, gelmek zaten en büyük avantaj. Yani bu tek başına olduğu takdirde herhangi bir yapılacak bir şey değil. Yani o inkar edilemez.
Hı hı.
Ama aile olarak geldi, yani biz zaten ailece hazırladık. Yani eşimle biz bunu yıllarca konuştuk.
Hı hı.
Bu bir günde alınan bir karar değildi belki. on on beş sene üzerinde konuştuğumuz, tartıştığımız bir şeydi. Zaten çocuklarla geliyorsanız iki ebeveynin bu konuda hemfikir olması çok önem arz ediyor.
Hı hı.
Orada ebeveynlerin birbirine olan desteği son derece önemli. Ama bir de sizin kendi içinizde yaşadıklarınızla nasıl mücadele ettiğiniz önemli. Çünkü e, eğer onlara olum, hissettiklerinizi doğru tahlil edip yaklaşabilirseniz bu kendi aile hayatınıza da olumlu yansır.
Tabii.
Yoksa tamamen depresif bir hayata dönersiniz. Bunda en önemli şey de bir de açık olmak. Yani yaşadığınız zorlukları paylaşmak. Yani en basiti ilk geldiğimde sakinliğe alışamıyordum. Yani hafta sonu olduğu zaman Sakinlik yoktu.
Hımm.
Bir de yani çünkü biz hep bir baskı altında, bir stres altındaydık.
Ha, Türkiye'den mi bahsediyorsunuz?
Türkiye'de. Ama buraya geldiğimde sakinliğe alışamadım.
Hı hı.
Ee, yani
Sonra başka nelere alışamadınız?
e, alışılamayan ilk başta en büyük şeyin zaten çıkıp yeni bir ortama gelmiş olmanız. Yani o konfor alanınızdan, yaşadığınız alandan çıkıp ona adaptasyon olmak işte.
Alışkanlıklarınızla çok yaşayan biri misiniz?
Ya yani alışkanlık olarak biz çok sosyal bir hayat yaşardık. Ve yani arkadaş çevremizle, e, dostlarımızla çok paylaşırdık ve çok hareketli bir yaşantımız vardı o açıdan. Yani normalde iş hayatımız çok yoğundu ama kendi özel hayatımızda öyle bir şeyimiz vardı. Buraya geldiğimde en şeyi biraz önce de bahsettiğim buydu. Ama buraya zengin olmak için gelmedik ya da buraya çok para kazanmak için gelmemiştik. Bizim hedefimiz burada makul bir hayat standartını oturtup oluşturmak ve çocuklarımız için iyi bir eğitim hayatı sağlayabilmek, onun güvencesini verebilmek. Dolayısıyla bu şekilde geldiğimiz için de yani daha çok bizim şeylerimiz zorluklarla oldu. Yani eşimin benden daha fazla belki o anda şey oldu. Çünkü annesi babası Türkiye'de. Benim bir tek kız kardeşim Türkiye'de. Ee, ama burada sıfırdan başlamak, her şeyi tekrar şey yapmak.
Peki sonra neyi çok sevdiniz burada?
Burada neyi çok sevdim? Ee, düzeni sevdim.
Hı hı.
Kurallar var. Biraz toplumsal düzen, kural, hoşgörü.
Toplumsal düzenden mi bahsediyorsunuz? Hı hı.
Ee, yani tabiri caizse yedi millet bir arada yaşıyor ama herkes birbirine bu konuda, her konuda saygı duyuyor.
Hı hı.
Ee, eğitim hayatı, e, buradaki özellikle devlet okulları veya işte devlet okulu olmayıp yine devlet okuluna yakın klasmandaki okullarda, e, belli bölgelerde bu okulların işte iyi eğitim vermeleri ve bunları seçebiliyor olmanız, okulların e, size derecelendirmesinin yapılmış olması. Bu da hiçbir ebeveyn çocuğu ille üniversiteye gitsin, üniversite mezunu olsun diye bir şey de değil. Çünkü burada
Hatta çok üniversite mezunu olmayan insan var.
üniversiteye gitmek istemiyor çocuklar.
Çok pahalı.
Devlete borçlanıp da niye şey yapayım, bir an önce hayata atayım. Ve burada yaptığınız iş ne olursa olsun işinizin değeri size ödeniyor.
Evet.
Yani e, ülkemizde e, siz eğer özellikle servis, hizmet sektöründe ise çalışıyorsanız, yani bunu bir avukat olarak da söylüyorum, yazdığın dilekçenizin bir müvekkil açısından bir önemi yoktur. Ne yaptın ki? İki sayfa yazı yazdın denir. Ama o iki sayfa yazıyı yazmak için sizin kaç sene okuduğunuz, kaç sene çalıştığınız göz önüne alınmaz.
Hı.
Burada mavi yakalı da olsanız hayatınızı belli bir şekilde geçirebileceğiniz, yaşayabileceğiniz bir kazancınız olabilir. Ama burada da Türkiye'deki gibi e, bir insanlar arası rekabet yok. Yani siz şöyle bir evde oturuyorsunuz, ben böyle bir evde oturuyorum. Siz şöyle bir arabaya biniyorsunuz, ben böyle bir arabaya biniyorum. İşte sizin çocuğunuz şurada böyle ya da siz şurada tatile gittiniz gibi böyle sizin dediğinizin benzeri durumlar. Yani kimse kimseyle ilgilenmiyor. Herkes işini yapıyor, kazanıyor.
Hı hı.
Burada mesleğinizle ilgili bir şeyiniz yok. Bana çok şaşıranlar oldu. Yani aa, niye avukatken bu işi yapıyorsun? Yani yoruldum. Şimdi bu işi buldum. E, hukuk, yani bu işi yapıyorum. E, sonrası ne olur bilmiyorum. Daha doğru, haklısın deyip o kadar. Yani başka bir sorgulama şeyine gidilmedi.
Bazen bilmiyorum, yeteri kadar çaba da göstermek lazım, istemek lazım, belki biraz cesaret lazım. Vaktimizi çok aştık bu arada. Son söylemek istediğiniz bir şey var mıdır? Bir e, söz, bir cümle?
Yani
Mesela hayatını değiştirmek isteyenlere dair olabilir, kendi değişiminizde vardığınız noktaya dair bir cümle olabilir. Size bırakıyorum.
hayat zorluklarla dolu ama benim çok sevdiğim bir söz var. Kader cesurlara güler. Dolayısıyla cesur olmak zorundasınız. Ama iyi hesaplayıp, iyi ölçüp biçip ve e, hazırlıklı olarak mücadele etmek zorunda etmelisiniz. Dolayısıyla kader cesurlara güler diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Katıldığınız için, bu güzel cümleyi de bizimle paylaştığınız için ayağınıza sağlık, hikayenizi de paylaştığınız için sağ olun, teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.